Memur Sen Konfederasyonu Türkiye genelinde yardıma muhtaç yetim çocukların yüzünü güldürüyor. Bayram öncesi aileleri sevindirmek amacıyla başlatılan proje kapsamında ilimizde de maddi durumu yetersiz ailelerin çocuklarına yardımda bulunuyor. Memur Sen Konfederasyonu bu kapsamda 10 ailenin 15 çocuğuna alışveriş yapmaları için 100 liralık çek verdi.
Hayırlı bayramlar. Nasıl, ne aldın sen böyle? Ha, maşallah maşallah, bakabilir miyim? Ne güzel ne güzel maşallah. Ha, hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı bayramlar. Evet, buyurun.
Memur Sen'in Türkiye genelinde yetim giydirme kampanyasını başlattığını belirten Memur Sen Konfederasyonu Başkanı Beşir Özyeşil, isimleri yazılan 10 ailenin yüzünü güldüreceklerini ifade etti. Özyeşil, şimdiden kendilerine hayırlı olsun, İnşallah gelecek senelerde daha fazla aileye ulaşacağız. Onlara yardımlarımızı sürdüreceğiz diye konuştu.
Siirt'te de bir 10 aile yazılmış isimleri şu anda kendilerine bu bayramda çocuklarını da sevindireceğiz. Şimdiden kendilerine hayırlı olsun. İnşallah gelecek senelerde daha fazla aileye ulaşacağız. Onlara da yardımlarımızı sürdüreceğiz. Sen niye parmancı? Buyurun. Size hayırlı olsun. 100 lira çektir. Çocuklarınıza bu bayramda bir şeyler sevindirirsiniz. Tekrar hayırlı bayramlar.